Şimdi her şeyden önce dün benim bulunduğum camideki imam hutbede peygamberimizin en büyük mucizelerindendir dedi Miraç. Sen de öyle okudun mu öyle bir hutbe? En büyük mucizelerindendir diye. Ben yani kendi eklemedi değil mi? Metinden okudu yani. Çünkü bir, bizim camide de öyle dedi. Belki okudu de yani o zaman. Bak ittifak hasıl oldu. Şimdi gerçekten öyle bir kanaat var. Mucize ne demek acaba? Bu peygamberimizin bir mucizesi mi? Mucize bir kimsenin peygamber olduğunu başkalarına ispat için Allahü Teala tarafından ona verilmiş olan bu olağanüstü şeylerdir. İşte Musa Aleyhisselam'ın Firavun'a karşı DNA'ni yere atıp Allahü Teala'nın emriyle tabii. onun yılana dönüşmesi, elini koyununa sokup çıkardığı zaman esmerlerin bembeyaz ben beyaz olması, sonra tekrar eski haline dönmesi Evet daha birçok çok mucizedir. O zatın Allah'ın peygamberi olduğunu gösteriyor. Peki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir mucizesi var. Şimdi bak mesela şuradan önce ilk ayeti okuyalım. Ki herkesin herkesin ittifakla kabul ettiği Miraç'la ilgili okunan ilk ayet bu. Çünkü dün hutbede de okudunuz mu Adem bunu? Sübhanellezi esra. Tamam. İşte zaten surenin adı da İsra suresi. O e, yolculuktan bahsettiği için Peygamberimizin Miraç diye bizim tanımda yani öyle adı Miraç olarak yaygınlaşmış olan اا يدنج كالسماء يطير وجلوك تنبح سلام في مضاد يوحي الله تعالى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه السميع البصير Esra gece yürüyüşü demek. Zaten Leyla'nın ifadesi de onu destekliyor. Bir gece kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüten Allah, Allah'ın bir kusuru yoktur. Peki e, Mescid-i Aksa neymiş? Elle <laughs> بَارَكْنَا Çevresini bereketli kıldığımız Mescid-i Aksa. Niçin götür, götürdün ya Rabbi? <laughs> o peygambere gösterelim diye. Değil mi yani? Kulu olan Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gösterelim diye. Min ayatine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye. Peki mucize Allah'ın peygambere gösterdiği şey mi? Mucizeyi Allah peygambere mi gösterir? Orada <laughs> orada tevurusundaki Ramazanoğlu'nun nasıl? Bu yine. olağanüstülük <laughs> anlamında bir yorum <laughs> yani. yani teknik Şimdi olağanüstülük anlamında peygamberimizin en büyük mucizesi dendiği zaman o da başka bir şey anlaşılır. Bu olağanüstü bir olaydır demek başka bir şey. De hocam yani eğer bu olan üstülü mucize ise yani mesela bir insan gelmiştir ve diyor ki ben bu gece semalara çıktım da bu bir mucizedir. Yani insanlar bunun neresine bakıp mucize görecekler ki? Yani. İnsanlar neresine bakar? Buna kabiliyeti olan evet. seni hayrete düşüren olaydır. Burada seni hayrete düşüyor ama ikna gücü yok. Yani nasıl ikna olacak? Görmedik. Ben mesela şimdi şuraya bir bakın. Bak mesela aynı surede 59. ayet. Tevhidle ve memenana en nuru sül ayati illa أن كذب بهذا Bizim ayetler göndermemize ki burada irsal ile ilgili ayetler göndermemizi de bizi engelleyen sadece öncekilerin onlar karşısında yalan söylemiş olmalarıdır. Yani peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah ayetler göndermemiş ondan sonra diyor ki bakın ve âteyna semûden naqata semûda o nakayı o deveyi verdik bu, bu işte ayet olarak verdik demiş oluyor şimdi devenin ay ayet olması başka bir, bir kelimenin bir cümlenin ayet olması başka bir şey peki neden nakayı o deveyi vermiş Mubsiraten mubsir مُبصير olarak nedir o deve bir belge Salih Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu gösterdiği için muksira oluyor. Onun için basair kelimesi de kullanılıyor. Fazalemu biha o deve karşısında zalimlik yaptılar. Yaptılar deveyi kestiler. Ondan sonra ne diyor? Ve malum usulü ayet. ayatı biz ayeti sadece insanları korkutmak için gönderdik. Ne demek korkutmak için? Bak bu Allah'ın peygamberidir. İnanmazsanız başınıza gelenler. Allah'ın peygamber olduğuna kesin kanaat getirmiş olacaklar orada. O zaman inanmadıkları takdirde Cenab-ı Hakk'ın onlara yapacağı vereceği cezaları gözleriyle göre yani şey tahmin edecekler, anlayacaklar. Şimdi burada bunlar böyle belirtiliyor. Yani Allahü Teala Muhammed Aleyhisselam'a ayet vermediğini bildiriyor. Siz o ayeti bazıları genel anlamda Kur'an ayeti diyor. İndirme değil mi? İşte bu işte elimizdeki Kur'an-ı Kerim hep ayetlerden ibaret değil. Mi? O zaman bu buna enzelna ifadesi kullanılıyor değil mi? İnzal edilen ayetler zaten var işte elimizde. Peki e, biz o peygambere ayetler göndermedik demiş olmuyor. Ema en nursile illa Öncekiler buna karşı yalan söyledikleri için ona ayet göndermedik diyor. Peki bir de bir o var bir de İsra suresi az önce sen dediğin gibi işte Peygamber Efendimiz gece çıkmış yolculuğa gitmiş gelmiş. Bunu kendisinden başka gören var mı? Sadece Peygamberimizin anlattığı ve Kur'an-ı Kerim anlattıklarından biliyoruz. Başka bir şey biliyor musun? Mucize bu mu? Buna mucize denir mi? Şey de yani, biraz daha kendisi çalıyor kendisi oynuyor olacak bu kadar. Ya, Bu bir mucize değil yani. <laughs> bu bir mucize değil.